Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımdan ilk haberdar olmak istiyorsanız da kanalımda abone kalın. Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Mirza Ayşe'den uzak dursun diyorsanız beğenin sayımızı göstermiş olalım. Ferit sonunda muradına erer. Ayşe'si ile evlenir. Bir süre çiftimiz mutlu mesut olarken sakin bir yerde Azade ve işbirliği yapıp Ayşe'nin kafasını karıştıran Mirza, bir yandan da Şahin Ayşe'nin böbreği için onu rahatsız edecek. Bir ileriki bölümlerde Azade ve Şahin arasında gerçek bir aşk başlayacaktır. Peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuzsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.